Dünya kısa süre önce trajik bir kazada sevilen bir ismi kaybetti. Tanınmış Rus YouTuber ve motovlogcu Tatyana Ivanovna Ozolina, Türkiye turu sırasında hayatını kaybetti. Kaza, Muğla'nın Milas-Söke yolunda Ozolina'nın motosikletinin başka bir motosikletle çarpışması sonucu meydana geldi. Ozolina, aralarında motovlogcu Onur Obut'un da bulunduğu bir grupla seyahat ediyordu. Obut'un motosikleti de kazaya karıştı. Obut kazada ciddi şekilde yaralanırken gruptaki başka bir motosikletçi yara almadan kurtuldu. Motosikletlere ve seyahate olan tutkusuyla tanınan Ozolina, yolculuklarını YouTube ve TikTok'ta milyonlarca takipçiyle paylaştı. Ani ölümü, hayranlarını ve internet camiasını derin bir üzüntüye boğdu. Maceracı ruhu ve hayata olan sevgisiyle birçok kişiye ilham veren Tatyana Ozolina'yı anmak için bir dakikanızı ayıralım. Mirası, geride bıraktığı anılar ve videolarla yaşamaya devam edecek.